Evet değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Bugün arkadaşlar 15 Şubat. Kapalı bir hava var. Gündüzleri 16 derece, akşamlar ise arkadaşlar biraz daha 5-6 derece düşüyor. Hava biraz soğuyor. Fakat bir hafta sonra hava sıcaklığı tekrar geceleri -2, -3'e düşecek. Ve bir de yapmış olduğumuz, bundan 10 gün önce yapmış olduğumuz bir oksalik damlatma vardı arkadaşlar. Bu damlatmanın arıya varroa biti döktü mü dökmedi mi diye hem onu kontrolü hem de arımıza tekrar böyle kek desteği vermeye, fondan kek desteği vermeye geldik. Kardeşlerim şimdi arılarımıza ilk geldiğimiz arıların içerisinde olan kart arılardan dolayı bir saldırıya uğradık. Buraya iğne fırlattılar. Ben de uzağa kaçtım. Şimdi kıştan çıkan kart arılar saldırgan oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla sirkülasyon olduğu müddetçe, doğum devam ettiği müddetçe arılarda bu saldırganlaşma ortadan kalkacak inşallah. Şimdi değerli arkadaşlarım aramıza hem varroasına bakacağız hem de bir yapmış olduğumuz oksalik asit damlatmasından dolayı kayıp var mı yok mu? Çünkü yavruyu kesmeyince, yumurtayı kesmeyince, arı salkıma girmeyince bizim bu bölge için tehlike olur diye düşünmüştüm. Hep beraber inşallah şimdi gözlemleyelim. Buyurun. Kardeşlerim selamünaleyküm. Arkadaşlar şimdi geçen hafta muhtemelen bir 10 gün oldu. Oksalik damlatma yaptım değerli arkadaşlarım. Ona bir bakayım. Şuradan hemen çekmeceyi çekiyorum arkadaşlar. Evet bakalım dökmüş mü? Şimdi arkadaşlar yakından bakalım. Arkadaşlar gayet güzel dökmüş. Keşke buna zoom yapabilsem. Elimi çıkarayım eldiveni. Şuradan arkadaşlar yaklaştırayım. Varroayı görelim arkadaşlar. Bakalım çıkıp gösterebilirsem size. Evet. Biraz şu bölge arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar dökmüş, güzel dökmüş. Yani çıplak gözle şu an görebiliyorum. Evet, kameramızın alanı bu taraf. Evet. Şöyle yaklaştıramadım ama yani varroa var arkadaşlar. Dökmüş. Tabii bir yandan da adam bir hafta geçti. Karınca çekmiş olabilir arkadaşlar. Olabilir ama şu anda yaklaştırayım biraz daha.
Şu bölgede arkadaşlar var. Evet. Dökmüş arkadaşlar maşallah güzel de. Tabi arının kuvvetine göre bu iş değişir. Değerli arkadaşlarım. Bu arımızın da kuvveti normal yani. Çok da zayıf bir arı değil. Şimdi bunu arkadaşlar dökelim tekrar. Evet, takalım bunu yerine. Bir daha yapmayı şu an düşünüyorum arkadaşlar, yapalım. Evet, takalım. Bu polen tuzakları arkadaşlar takmanın karı şu burada. Biraz da arkadaşlar arıyı gözlemlemez. Arada bit var mı yok mu? Varroa denilen illet. Onu hem gözlemliyorsunuz hem de bahar mevsiminde arkadaşlar polen topluyorsunuz. Hele bizim bu bölgede arkadaşlar polen çok güzel. Fazla topluyor arımız. Polen blokesi yapmış oluyor. Evet, açalım yavaş yavaş. Şöyle arının yoğunluğu güzel. Biraz bu arı hırçın arkadaşlar. Geçen bir şerbet yapmıştım üzerine. Vermiştim. Evet. Yapıştırmış propolisle. Arkadaşlar durum böyle bunun. 2, 4, 5. Beşinciyi tam basmıyor arkadaşlar. Tabi soğuklar olunca arı ne yaptı? Gelişemedi arkadaşlar. Geçen hafta bayağı soğuktu. Bunu arkadaşlar yırtacağız poşeti. İçinde arı var. Arkadaşlar şimdi bakalım bunun durumuna. Bakalım yumurta durumu ve stok durumu nasıl arkadaşlar? Evet. Biraz dumanlayalım, aşağı insin. Evet. Hadi çıkın bakalım. Şuraya çıksınlar. Evet. Bugün kardeşlerim hava sıcaklığı 16 derece. Yani şu anda sıcaklık bayağı hissettirdi kendini. Arı güzel uçuyor. Poleni uçuyor arkadaşlar. Suya uçuyor. Sonra balda bulabildiğini düşünüyorum. Hay maşallah, yoğunluğu güzel arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yoğunluğu güzel. Temizliğine bakalım. Bu araba arkadaşlar, varroa var arada, yok değil. Olacaktır da kesmez yani. Tamamen varroa bitmez. Yalnızca şey var. Oksalik buharlaştırma, o buharlama, buhar yapma makinesi falan, onlar biraz daha bunlardan etkili. Yani damlatmadan daha etkili olduğunu söylüyor uzmanlar. Onun da makinesi biraz pahalı arkadaşlar. Şu an makinesi sadece 3,5 lira. Evet, 3500 lira arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arı güzel yumurtadan açmış kendisine. Arıda arkadaşlar kayıp yok. Yani o oksalik damlatmadan dolayı kayıp yaşanma durumu söz konusu değil. Olsaydı bu arada arkadaşlar kalabalık arı şey yapardım yani. Anlardım bundan. Şu anda arı gayet tertemiz. Güzel. Bir daha yapayım arkadaşlar. Bu arada geçen görmüştüm bit. Evet. Şimdi değerli arkadaşlarım, arının düşmanı bitmez. Şu anda tropi denilen bir canlı çıktı arkadaşlar. Takip eden vardır muhakkak. O da arkadaşlar Ukrayna tarafında görülmüş. O da arının düşmanı değerli arkadaşlar. Evet. Mesela şu an bizim o doğu tarafında arılar bayağı bir ölüm olmuş. Kovan kaybı olmuş. Koloni kaybı arıcılarımızın. Bunun sebebi muhtemelen oradaki bir hastalıktan dolayı olabilir. Çünkü bölgenize çok arıcı geliyorsa evet arılarınıza hastalık bulaşmış olabilir. Maşallah çok güzel. Yani yavru alanı güzel. Bir yandan söküyor, bir yandan yumurtlamaya devam ediyor. Evet. Üzerinde tüylü olanlar arkadaşlar. Yeni doğum yapanlar. Daha genç. Kovan içi hizmetleri tamamlayanlar. Bu anamız da genç bir ana arkadaşlar. 2024 yılına ait. Evet, yine yeşil başlıklı kız. Yeşil başlığı. Arkadaşlar şöyle baktım varovasına da gayet temiz, güzel. Yani artık böyle havalar ısındığı an arı yürüyecektir arkadaşlar. Yani şu çıtada önlü arkadaşlar 7000 göz olduğu tahmin ediliyor. 7000 arı demektir bu. Tamamını tamam şey yapmıyor ama kuluçka alanını bunu söylüyorum. 7000 arı olduğunu söylüyor Halil Bilen Hoca. Arkadaşlar Halil Bilen güzel bir arkadaş. Abimiz bizden büyüktür. Bursa'da arıcılık yapıyor. Muhakkak takip eden vardır. Şu an bir WhatsApp grubu var. Muhtemelen 1100 olabilir. Oradaki şeyimiz. Arkadaşlarımız. O başlarda Ali Korkmaz hocamız var. Halil Bilen var. Yine Sakarya tarafından arıcılar var. Evet, orada paylaşımlarda bulunuyorlar. Orada arkadaşlar takip ediyoruz. Özellikle gündem ana arı kafesleme. Evet. Evet. Amaç burada varovayı ve tropiye karşı önlem almak.
Maşallah arının yoğunluğu güzel arkadaşlar. Arı gayet yoğun. Üst taraftan kemerini sökmüş arkadaşlar. Ayaklarda polenler var. Gayet güzel çalışıyor. Evet maşallah. Buna bir tane arkadaşlar fondan vereyim. Fondan vereyim buna. Çünkü önümüzdeki hafta soğuk. Şimdi Torbalı merkez arkadaşlar biraz daha rakım düşük. Arı orada daha güzel bal bulabilir. Çünkü orada brokoli şu anda çiçekte arkadaşlar. Tarlalar geniş. Fakat orada sıkıntı şu. Arı arkadaşlar zehir alıyor. Çiftçimiz sağ olsun hiç esirgemiyor. Ürünleri arkadaşlar yetiştirme adına tabi organik ürün falan şey onlar da bidonlar dolusu arkadaşlar, ilaçlar atılıyor. İşte marulu atıyorlar. Brokoli atıyor şu an bilmiyorum ama bildiğim şu an marul var. Muhakkak farklı ürünler arkadaşlar atılıyordur. Kullanıyorlar. Çünkü özellikle pamukta denk geldim. Ondan sonra kaçtım oradan geldim bu taraflara. Arkadaşlar pamukta adam atıyor arkadaşlar. Bir daha arkadaşlar yapalım şundan. Oksalik damlatma. Evet, bir tane hemen fondan verelim. Kuvvetler arkadaşlar kışın ölmez. Bahar mevsiminde bakmazsan bakamazsan ölür. Bu adamın da evet. Yeni bir arkadaşlar denedim bunu. Yeni aldım. Bir tane vardı, güzeldi arkadaşlar. Arkadaşlar durum böyle. İnşallah bu aramızda duruma bakacağız. 2, 4, 5 işte arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı, varsa yorumunuzu altına yapmayı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.